Türk Hava Kuvvetleri şehitlerimiz için yapmış olduğumuz lokma ayrına tüm halkımız, katılan katılmayan herkese teşekkür ederiz. Sağ olsun il başkanımız, yeni kurulacak olan Fethiye ilçe başkanımız, Muğla'dan gelen yönetici arkadaşlarımız aramıza katıldılar, bizi memnun ettiler. Muhtarlarımız aramızdaydı. Herkese teşekkür ederiz. Bu bir siyasi görüş değil, sadece vatandaşlık görevimizi yaptığımız için mutluyuz. İnşallah bir daha şehit haberi almayız, duymayız, görmeyiz.